Kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizler için kışın sofralarımızdan eksik etmediğimiz ayva kompostosu tarifini vereceğim. Bu güzel tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi o zaman bu güzel tarifin yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, benim 5 tane ayvam var, irili ufaklı. Bunları bir güzel ayıklayıp ince ince dilimleyelim. Daha sonra görüşelim. İçlerini ayıkladığımız ayvalarımızı şöyle ince ince dilimler halinde doğruyoruz arkadaşlar. İsteyen küp şeklinde de doğrayabilir. Tercihinize kalmış. Şu şekil incelikte. Evet arkadaşlar, doğradığımız ayvalarımızın üzerine 4-5 adet karanfil atıyorum aroma vermesi için. Ayvamızın çekirdeklerini içine atıyorum. O da güzel pembe bir renk vermesi için. Bir su bardağı da şeker kullanıyorum arkadaşlar. Şeker oranını isteyen kendi damak zevkine göre ayarlayabilir. Burada da 2 litre sıcak suyum var. Onu da boşaltıyorum arkadaşlar. Kaynamak üzere ocağımıza alıyorum. Evet arkadaşlar, ayvalarımız kaynamaya başladı. Ayvalarımız iyice yumuşayıp haşlanana kadar kaynatacağız. Ara ara takip edeceğiz. Ayvalarımız gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Ayva çekirdekleri de pembe bir renk verdi. Karanfilin aroması ve ayvanın kendi kokusu o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Şimdi ocaktan alıp biraz soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayva kompostumuzu ben kaselere ve kuplara paylaştırdım. Böyle bir lezzet olamaz arkadaşlar. Mutlaka sizlerin de denemesini istiyorum. Pişman olmayacaksınız. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sevinirim. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım daha çok. Lütfen abone olun arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.